Uzun zamandır video çekmediğimi fark ettim. Uzun dedim de 2 gün yani. Hadi bir tane video çekelim. Dünkü diyorum, az önceki çok iyiydi. Aa, fırın evrimi geldi bu arada. Fırın ve fırının yanında evrim geldi. İsterseniz bunu birlikte izleyelim. Bunu desteme de tabii ki koydum. Şimdi ilk başta şöyle diyeyim size. İyi de ama yani bunu tanklamamız gerekiyor. Benim de iki tane yakın menzil, hatta üç tane, bak şimdi. Goblin kafesinden çıkan eleman. Şövalye. Goblinstein'in devi. Barbar var ya. Bizde yakın menzil 4 tane sayılır. Bunu yani koruyacaksın. Yani bunu tanklamak gerekiyor. Şu slide'ımızı açalım. 606 zaten hiç şaşırmam. Emojilerimize bakalım. Bu ne ya? Şu biraz iyi ama. Geri kalan çöp. Oo. Bak bak bak. Bugün bir tane dostluk savaş yapalım ya. Bakalım gelecek. Evet, abonelerimizden bir tanesi. Bakalım. Bunun tabii klanını aldım abonelerimizden birisi. Dedim ki bunu maç yapayım. Tekrar davet edelim. Bakalım cevap verecek mi? Tamam. Buna davet edelim. Bu Redix oyunu bana tanıtan kişi. Buradan ona selamlar diliyorum. İnşallah çok güzel bir maçımız geçer. Onu çok severek söylüyorum. Ama toksiklik yapmayalım ya. Ama toksiklik yapmayalım kardeşim benim. Toksiklik boş yere çalma. Dur. Daha yeni başladık oyuna, adam hemen toksikleşmeye başladı ya. Oo, birimiz de maçımızı izliyor. Mini Pekka satmaz. Ben Mini Pekka'yı tanırım. Mini Pekka satmaz. Oo, şöyle şey yapalım. Yandaki Ali, evet. Büyük ihtimalle. Şöyle yaparsam, evet, hiç bilmiyorum.
Şöyle koyalım bak. Abicim çok teşekkürler. Buradan hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Olunca bazen diyorlar ki ya canı az, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ama öyle olmuyor ya. Çok hızlı bir karakter. Yani diyeceğim elektro neydi? Elektro dev gibi yürüyor sanki. Allah bismillahirrahmanirrahim. Bu kartı. Oo. Ama ayıp oluyor kardeşim benim. Videodayım ya. Oo, bak buraya zehir basmış. Zehir fırsatı verdi. Zehir'e basacaksın kardeşim. Ama ay elinde goblin çetesi vardı. Neyse olsun. Böyle hata çıkalım. Oo, büyük hata, büyük hata. Büyük hata, büyük hata. Ama hayır, lütfen ölme ya. Orada ölmeyecektin. Neyse, vurduk mu vurduk. Evet. Hiçbirimiz. Oo, bak bak bak. Tokal Necmi. Ay, biz biraz hasar aldık galiba. Biraz. Biraz ya. Birazcık hasar aldık hatta. Ya sen toksik misin ya? Aa, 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 ayıp oluyor ama ya. Ayıp oluyor kardeşim benim. Biraz vurur musun? Of, uf, uf, uf. Çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk. Zehir döndürerek alırız. Onun kafasına anti deprem şekilde atıyorum. Goblini koruyalım. Aferin. Sat artık. Yapma, yapma. Ha. İyi ki donarak gidiyor. Yoksa biz bu şeyi yetiştiremeyiz. Tamam, oyun bitti. Bravo. Buradan uzun zamandır oynamıyor. Bundan dolayı bir şey demiyorum. Kendisi benim bu oyunu öğretti yani. Yani bu oyunu o bana başta bu öğretti. Ama sonradan ben kendim geliştim. Evet. Ali sen gel bakayım. Seni bekliyorum koçum. Şimdi bununla ben ara sıra konuşuyorum. Bu şimdi ne yapıyor söyleme. Şimdi ben de bütün kartları açık ya. Şey diyor. Diyor ki işte senle bütün kartlar açık. Şey oluyor yani, ayıp oluyor. Buradan Goblinstein'ı alacağım ya. Goblinstein benim için bir kral. Mezarlık oynama şansım var. Bak şansım. Şimdi buradan mezarlığa ilk önce anti kartları alacaksın. Ondan sonra şey kartları. İksir golemini alacak eminim. Ali'yi tanırım. Evet, mezarlık oynama şansımız gitti. Buradan şöyle yapalım. Niye bu almıyor? İyi seçim. Evet, şöyle yapalım biz. Ne alsak? Şimdi bunu aldık mı çok avantaja gireriz. Nedir? Ha, Ründemini aldık mı çok avantaja gireriz. Kar topu mu alsak? Şöyle şansım olur ama köstebek yok. Mızraklı goblinler alalım. Ondan sonra ruh alacağım. Ya çok da iyi değil. Evet, goblin kafesini kullanarak söylüyorum. Çok daha iyi değil. Mızraklı goblinleri alalım. Bir tık goblin ne oldu sanki ya deste. İskelet fıçısını alacağını düşünüyorum. Alırsa bayağı iyi olur. Ayıp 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 ayıp. Çok ayıp. Büyü alalım. Bir oklar alalım, bir de alev topu alalım. Büyük büyün ne olacak? Küçük büyük büyün ne olacak? Anladın mı? Aslında onun yerine öfke alabilirdik ya. Hem iki kat daha iyi olurdu. Ama olsun. Oo, iyi seçim, iyi seçim. Mezarla bir de anti kart seçelim. Biz hiç anti kart seçmemişiz. Okçular ya da yaramaz. Okçular. Ay, atak kartımız yok. Desteğe atak kartı almadım. Ay, nasıl vuracağım ben buna? Goblin Shine'a ikide bir atıp atıp mı? Aslında aynen ya. Defans. Defans. Olsun, bir şey olmaz. Zaten çok bir şey değil. Şöyle koruyalım. Çok kötü oldu. Her konuda çok kötü. Şöyle yaparsak. Ben Golden kafesi oluyordu o yüzden. Vurur musun? 1 2 olsun. Sağdan var. Mezarlık basacak mı? Aslında Ali çok iyi bir oyuncu değil. Bak bu iyi bir oyuncu. Ama destekleyecektim oraya. Desteklememek ayıp oldu. Yani oraya desteklememek ayıp oldu abi.
Ne alaka? Hiçbir destek yok. Yanlış taraf. En azından onu güzel atsaydım ya. Neyse ründevini atarsak avantajlı oluruz. Hadi yetiş. Sonunda elektroru kurtarırsın bize. Oo. Ama orayı iskeletler halledecek şimdi. İskeletler halletti. Hadi bakayım. Bir. Şey hala doktorda mı? Çok iyi. Bir. 2. 3. Tamam. Çok iyi. Geçeceğiz. Tek atıyormuş, tamam. Yaşlıca da eskiden tek atmıyordu ya. Hatırlıyorum ya o zamanları. Önde sıkıntı yok. Şöyle mızraklı goblinleri çok saklamaya gerek yok. Neden bu bu kadar yanlış oynuyor bugün? Aşırı yanlış hamleler. Atak kartım olmadığına rağmen oynuyorum adamı. Aa, iyi hamle. İyi hamle. Ama teyze. Sıyıramaz ki. Sıyırması imkanı yok. Alev topu döndürmeye başladı. Aa, bak bak bak. Sokamıyoruz ya. Ne alaka? Bu sefer de ben kötü bir şey yaptım. Aşırı kötü attım. Ana kule açabilirim. Sıkıntı yok. Ay, var. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Sakin olalım. Şöyle devam et. Çok iyisin. Kırmazsın onu. Özellik bastırma ama bana orada. Tamam, basmamız gerekiyor bu sefer. Her türlü onu basacaktık. Gerek yok. Artık var. Ben de kötü oynadım. Hatta saldım sayılır. Yani o derece oynadım. Mezarlığı desteksiz atmayacaksın.
Başka mezarla desteksiz atmayacaksın ya. O kadar. VS atmıyorum. Kupa kasacağım. İksir golem için. Ne? Bu bence YouTube'a at. Atmaz mıyım? Atmaz mıyım? Buradan buraya. VS bir mesaj atmıyor. Kim çevirmiş? Bir ben çevirmişim, bir aynı. Başka yok. Ketek. Aynen. Kim? Oo. Neymiş? Ayna Savaşı. İmkan yok gelmesin. Neymiş? Aa, bu desteği biliyorum. Bu desteği ben biliyorum. Oynamıştım, çok var. Bombacı attım. İyileştirici başarılı. İyi yani. Şöyle yapalım. Kraliyet devini barbarları koruması için attım. En az bayağı güzelmiş aslında. Böyle bir 2000 adamsın bombacı. Bombacı adamdır, gerisi yalandır. Ben başka bir şey yapıyorum. Bir tık kötü bir hamleydi. Bol şans mı? İksirim mi bitti gerçekten? Şaka yapıyorsun. Abi ben ay ne diyeyim? Ali ne yaptın Ali? Ali ne yaptın? Bir ne Ali? Aşırı kötüydün. Ya orada nasıl iksirini bitirirsin? Mezarlık oynarken çok dikkat ediyorum. İnanın ya. Neyse bir tur atalım. Adam gidiyor oynamış ya. Şaka gibi. Ortam bir değişir ya böyle veya hava değişti sanki. Elime barbar varil. Aa. Ayıp. Ayıp oluyor ama. Yani çok olmuş. Hata geçelim. İksirimi sıfırlamış olabilirim ama cezalandırdım. 7 iksiri var ya.
Yani vurması gerekiyordu ama onun ya. En azından bir tane ruh çıkarsaydı. Neyse. Büyücüyü vurmasını istemiyorum. Büyücü 300-400 küsürlerde vuruyor ya. Çok kullandığım için biliyorum.
Bakamayacaksın.